Bütün hayatınızı bir gizemi çözmeye adamanın nasıl bir şey olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Hayır mı? Olabilir. Ancak Dedektif Anderson o duyguyu iyi biliyor. Bu dedektif polis teşkilatında geçirdiği neredeyse 30 yıl boyunca birçok bilmeceyi çözdü, yüzlerce soyguncuyu yakaladı ve binlerce hayatın kurtarılmasını sağladı. Kariyer kayıtları başarılı bir şekilde çözdüğü birçok davayı barındırıyor. Dedektif henüz 25 yaşındayken her sene estetik yaptırarak yüzünü değiştiren bir hırsızı yakalamıştı. 30 yaşındayken dünyanın her yerinde mahkumlar hapishanelerden firar etmeye başlamıştı. Ama o bu davayı başarıyla çözmüştü. 38 yaşındayken yasaklanmış bir tarikatın bir yanardağın ağzında bulunan gizli üssünü keşfetmişti. 50 yaşlarındaysa dünyadaki en anlaşılmaz olaylara açıklama getirmeyi başarmıştı. Kariyeri boyunca bu adamın çözemediği tek bir şey oldu. Bunlar 50'li yıllarda yaşanan iki gizemli kayıp uçak vakasıydı. Anderson tüm o geçen yıllar içinde bu bilmecenin ayrıntılarını tekrar tekrar gözden geçirmişti. Ancak ne yazık ki bu hikayeler ortaya çıktığında henüz çok gençti. Dolayısıyla elindeki tek şey tahminleri ve aldığı notlardı. Ama bir gün dedektifin aklına bir fikir geliverdi. Yıllar sonra ilk kez nihayet bu gizemi çözebileceğini hissetmişti. Fakat bunu yapabilmek için kendisini tekrar tamamen bu hikayelere vermesi gerekiyordu. O yüzden dolabını açtı ve olaylar hakkında ayrıntılı makaleler içeren iki eski dergiyi çıkardı. İlk olay 1955 senesinin yazında olmuştu. 914 sefer sayılı Pan Am uçağı 1 Temmuz gününde 61 yolcusuyla New York Havalimanı'ndan ayrılmak üzereydi. Uçağın modeli Douglas DC-4'tü. Türbinler yerine dev pervaneleri olan bu uçak modern uçaklardan farklıydı. Uçaktaki tüm yolcular emniyet kemerlerini bağlamıştı. Uçak bir süre sonra pistte ilerlemeye başladı, hızlandı ve havalandı. Gökyüzüne doğru yükseldi ve sonra gözden kayboldu. Uçağın hedefi Florida'ydı ve uçuş süresi 3 saat olacaktı. Radarlar uçağı izliyordu. Ancak 914 sefer sayılı Pan Am uçağı aniden ortadan kaybolmuştu. Radar operatörü pilotla iletişime geçmeye çalışmış olsa da herhangi bir cevap alamadı. New York bunu Florida'ya bildirdi. Ancak onlar da uçağı göremediklerini söylediler. Çoğu durumda pilotlar uçaklarının düşüşe geçmesini veya bir fırtınaya girmesini telsizle kulelere haber verirdi. Ama bu sefer hiçbir bilgi verilmemişti. Birkaç başarısız iletişim girişiminin ardından büyük ölçekli bir arama operasyonu başlatıldı. Uçakla iletişim Atlantik Okyanusu üstünde uçtuğu sırada kesilmişti. Bu yüzden havayolu şirketi uçağın suya düştüğünü kabul etmek zorunda kaldı. Lakin bunun olduğuna dair herhangi bir kanıt yoktu. Ne zaman okyanusa düşen bir uçak olsa kurtarma ekipleri suyun üstünde enkaz parçaları bulur. Çünkü kabinin bazı bölümleri veya bagajlar her zaman suyun yüzeyine çıkar. Ancak kurtarma ekipleri bu sefer hiçbir şey bulamamıştı. Uçak herhangi bir imdat çağrısı göndermemişti. Ayrıca ardında herhangi bir kaza izi de bırakmamıştı. Sanki bir anda ortadan kaybolmuş gibiydi.
İnsanlar bu felaketi 37 yıl boyunca unuttu derken bir anda tuhaf bir şey oldu. Yıl 1992. Yer Venezuela'daki Caracas Havaalanı. Kontrol kulesi kendilerine doğru yaklaşan ve tanımlanamayan bir uçak hakkında bir sinyal aldı. Bu gerçekten çok tuhaftı. O bölgede herhangi bir uçak olmaması gerekiyordu çünkü o sırada orada planlı bir uçuş yoktu. Lakin bu uçak alçalıyordu. Uçuş harekat görevlisi ve havaalanı personelinin geri kalanı bir şeylerin yanlış olduğunu anlamıştı. Bu gelen türbinler yerine devasa pervaneleri olan eski bir uçaktı. Yere indikten sonra pilot havalimanıyla iletişime geçti ve "Biz neredeyiz?" diye sordu. Görevli ondan ilk önce kendisini tanıtmasını istedi. Birkaç saniye sonra pilot, "Burası New York'tan Florida'ya hareket eden 914 sefer sayılı Pan Am uçağı. Uçakta 4 kişilik mürettebat ile 57 yolcumuz var" diye cevap verdi. Harekat memuru bir sonraki adımda ne yapacağını bilemiyordu. O ve havaalanı personeli ne tür bir uçağa baktıklarını anlamışlardı. Bu uçak 37 yıl sonra ve hedefinden neredeyse 2000 kilometre uzakta ne arıyordu? Şaşkınlık içindeki memur birkaç saniye sonra mikrofonu açtı ve "Bugünün tarihi 9 Eylül 1992, bunu biliyorsunuz değil mi?" dedi. Bunu uzun bir sessizlik izledi. Ardından pilot panik içinde "Oh, ne olamaz. Jimmy, biz neredeyiz? Olamaz. Sakın yaklaşmayın. Hadi hemen buradan gidelim" sözleriyle yanıt verdi. Havaalanı personeli pilotun camdan dehşet içinde ellerini salladığını gördü. Pilot akabinde motorları çalıştırdı ve uçağı piste çıkardı. Pan Am 914 hızlanmaya başladı ve havalandı. Harekat memuru onu durdurmaya çalıştı ama pilot yanıt vermedi. Uçak gökyüzünde kayboldu ve o günden beri de kimse onun hakkında bir şey duymadı. Dedektif Anderson makaleyi okumayı bitirdi. Kaşlarını çatıp pencereden dışarı baktı. Cama yağmur damlaları çarpıyordu. Dışarıdaki fırtına tam o anda kafasından neler geçtiğini çok iyi yansıtıyordu. Dedektif o uçağa neler olduğunu anlamış gibiydi. Bütün ipuçları oradaydı. Hepsi de gözünün önünde duruyordu. Ama Anderson kesin bir şey söyleyebilmek için bir sonraki vakayı incelemek zorundaydı. Buysa 1989 tarihli bir başka makaleydi. Bu olay 1954 yılında olmuştu. Santiago Hava Yolları'nın 513 sefer sayılı uçağı Batı Almanya havaalanından kalkmıştı ve 18 saat sonra Brezilya'ya inecekti. Uçakta 88 yolcu ve 4 mürettebat bulunuyordu. Uçak kısa bir süre sonra bulutların arasına daldı ve birden radarların hepsinde yok oldu. Hava trafik kontrolörleri pilotlarla iletişime geçmeye çalıştı ancak hiçbir yanıt alamadı. Kalkışından 18 saat sonra Brezilya'daki havaalanını aradılar. Buradaki harekat memurları ne uçağın inmiş olduğunu teyit edebildi ne de pilotlarla da iletişime geçmeyi başardılar. Arama operasyonu birkaç ay sürdü. Ancak Pan Am 914 davasında olduğu gibi hiçbir şey bulunamadı. Bu uçak Atlantik Okyanusu üzerinde uçarken radardan kayboldu. 2 yıl sonra arama operasyonu sona ermiş ve Santiago Hava Yolları faaliyetlerine son vermek zorunda kalmıştı.
12 Ekim 1989, Brezilya'daki havaalanı kontrolörleri radarlarında aniden bir yolcu uçağı belirdiğini fark ettiler. Ancak uçak havaalanı personelinin sorularını yanıtlamıyordu ve hava üssünün üstünde daireler çiziyordu. Birkaç dakika sonra yere indi ama hareketsizce duruyordu. Ne uçağın kapıları açıldı ne de herhangi bir yolcu dışarı çıktı. Pilotlar hala yanıt vermiyordu. Uçak son derece iyi durumdaydı. Harekat memurlarından biri bunun Santiago Hava Yolları'nın 35 yıldır kayıp olduğu düşünülen 513 sefer sayılı uçağı olduğunu fark etti. Bunun üzerine havalimanı çalışanları uçağa yaklaştı ve kapıları açtı. Ancak gördükleri onları dehşete düşürdü. Polis, gümrük görevlileri, doktorlar, dedektifler ve diğer havalimanı çalışanları uçağın çevresinde toplandı. O sırada ne yapmaları gerektiğini kimse bilmiyordu. Uçakta neler olduğunu söyleyebilecek canlı hiç kimse yoktu. Bu uçak 1954 yılında ortadan kaybolmuştu ve 35 yıl sonra hiçbir hasar görmeden kusursuz bir durumda ortaya çıkmıştı. Günümüzde bile bu uçağa ne olduğunu hala anlayabilmiş değiliz. Dedektif Anderson bu iki uçağın hikayelerinin çok benzer olduğunu fark etti. 914 sefer sayılı Pan Am uçağı 1955 yılında ortadan kaybolmuştu. Santiago Hava Yolları'nın 513 sefer sayılı uçağı ise 1954 yılında yok olmuştu. Aralarında neredeyse bir yıl fark vardı. Anderson başını kaşıdı ve küçük bir ayrıntıyı daha fark etti. Her iki uçak da Atlantik Okyanusu üzerinde uçarken radarlardan kaybolmuştu. Burada hayalet gemiler ve Bermuda Şeytan Üçgeni ile bağlantılı gizemli olaylar hakkında birçok efsane vardı. Dedektif Anderson da bu hikayelerden tabii ki haberdardı. Ama bu iki kayıp uçak vakasını tam olarak aklı almıyordu. İki makaleye de baktı ve birden her şeyi anladı. Tabii ya, olayların çözümü hemen oracıkta gözlerinin önündeydi. Her iki haber de aynı gazetede yazılmıştı. Aslında uçaklarla iletişim kuran bir harekat memuru falan yoktu. Ayrıca yolcular hakkında da hiçbir şey bilinmiyordu. Bunun dışında hiçbir gazete bu kayıp uçaklarla ilgili haber yayınlamamıştı. Görünüşe bakılırsa aynı hikayeyi alıp uçuşların tarihlerini, yerlerini ve isimlerini değiştirmişlerdi. <laughs> Evet, dava çözülmüştü. Olduğu iddia edilen her şey uydurmacaydı. Yağmur da o sırada durmuştu. Dedektif Anderson pencereden dışarı baktı ve bir yerlerden geçmekte olan bir trenin sesini duydu. Sonra aklına diğer bir tuhaf ve uydurma hikaye geldi. Bu bir hayalet tren hakkındaki hikayeydi. Olay 1911 yılında İtalya'da yaşanmıştı. Zanetti Demiryolu şirketinin trenine 100 yolcu binmişti. Tren son derece hoş manzaralı dağlık bir bölgeden geçtikten sonra bir dağ tüneline girmiş ve kaybolmuştu. O zamandan beri de kimse treni görmemişti. Tüm yolcular kaybolmuştu. Ancak tamamen değil. Çünkü yolcular geçmişte ortaya çıktılar.
Bununla ilgili 1845 tarihli kayıtlar vardı. Mexico City'den ismi bilinmeyen bir doktor, şehirde birdenbire ortaya çıkan 100 İtalyan hakkında bir şeyler yazmıştı. Hepsinin üstünde tuhaf kıyafetler vardı ve gizemli bir tren hakkında konuşuyorlardı. Bu tamamen uydurma bir hikayeydi. Bu trene ve geçmişte ortaya çıkan insanlara dair hiçbir kanıt ya da kayıt yoktu. Aniden çalan telefon dedektifin düşüncelerini böldü. Dedektif telefonu açtı. Sessizce hattın diğer ucundaki kişiyi dinliyordu. Bir dakika sonra "Evet" diye yanıtladı ve telefonu kapattı. Bu onun için yeni bir gizemdi. Sahra çölündeki yerliler 27 yıl önce Güney Pasifik'te kaybolan devasa bir gemiyi fark etmişlerdi. Gemide mürettebat, kargo ve herhangi bir bayrak yoktu. Kumların arasından nasıl bir anda çıktığını kimse bilmiyordu. Ama nemden dolayı çevresinde ıslak çamur oluşmuştu. Sanki gemi sudan direkt olarak oraya ışınlanmış gibiydi. Gerçekten şahane. Bu olay uydurma bir hikaye değildi. Dedektif Anderson şapkasını başına taktı ve ofisinden ayrıldı. Ancak bu hikayeye başka bir videomuzda değineceğiz.